Biz bütün aşı olmuşuz. İki aşımızı yapmışız. Ama olmayanlar bazıları diyor ne diyor belki yan etkisi ya şöyle ya böyle olur. Çünkü önceleri gülmüşler yani o kızamık aşılarda bazıları felç olmuş, bazıları kısırı velhasıl kelam endişeleri var. Çünkü kağıtta yazılıdır. Hiç kimse sorumlu değildir bu iğnede. Ölseniz, kalsanız, felç olsanız da sorumluluk hiç kimse kabul etmiyor. Ne aşı sahibi, ne devlet, ne sağlık, ne hastane, hiçbir yeri. Onun için insan tereddüt, insan ölüme imza atıyor.
Şu an maske kullanmıyorum çünkü açık havada maskenin kullanılmasını doğru bulmuyorum. Sadece kapalı ortamlarda maske takıyorum.
Aşınız oldunuz mu?
Hayır, olmadı.
Niçin?
Henüz tam emin değilim güvenilirliği konusunda.
Tereddütünüz hangi noktada?
Koruyuculuğundan emin değilim.
Aşının koruyucu.
Evet, çünkü aşı olanların da yine yakalandığını ve yine bulaştırabileceğini biliyorum. Yani öyle söyleniyor. Bu konuda bir netlik yok. O yüzden henüz
Yaptım.
Yaptım.
He.
Aşıdan sonra herhangi bir şeyin oldu mu?
Hiç Allah'a şükürler olsun. Olmadı.
Aşı olmak istemiyorum. Neden olmak istemiyorum? Şunu da açıklamasını yapayım size. Aşının bizim kulağımıza geldiği kadarıyla bütün doktorlar dahi olmak üzere söyledikleri kelimeler 1400 tane yan etkileri vardır. O yüzden dolayı aşı olmak istemiyorum. Ben kendi şahsım.
Nedir o kulağınıza gelen 1400 yan etki?
Ya mesela en kötü ihtimal felç kalma durumun var. İleriki zamanda mesela ayağa kalkmama riskin var. Ondan sonra sana söyleyeyim, felç olma riskin var.
Bunları nereden bu bilgileri?
Bunu direkt biz doktorlardan bizim kulağımıza geliyor. Çünkü birkaç tane doktor arkadaşımız var, ismi lazım değil.
Hı hı.
Onlardan bize gelen laflarına itibar ediyoruz.
Eğer gerçek yayıncılık yapacaksan, çünkü her şey başıboştur. Ne maliye var, ne hükümet var. Hiç kimse yok. Ben istesem bunu 50 kağıta veririm, vicdanım kabul etse. Ben istesem 5 kağıta veririm. Denetleyen yok. Denetleyici yok. Yok, yok ha. Yani bir hayvan sürüsü dışarıya bırakırsa kurt yutar gider yani. Bu mesele budur ha. Yani şu an gördüğümüz sistem, gördüğümüz hükümet herkesi başıboş bırakmış. Kim kime güm güm.
3 doz aşımı da oldum. İki Sinovac, diğeri BioNTech yaptırdım kendim. Eşim de yaptırdı, çocuklarım da yaptırdı. Hepsi Diyarbakır halkına da sesim gidiyor. Hepiniz aşılarını yapsınlar. Yani kendini bu illetten korusunlar. Ne diyebiliriz yavrum?
Gözlerimle gördüm. Ben de hastam doktorlara gidip geliyorum araştırma hastanesine. Bütün millet dışarıda hastalarını bekliyor.
Hı hı.
Covid'den yatan hastaları, hastaneye yatanları.
Ben Allah'tan başka kimseye de inanmıyorum. Hepsi yalan hikaye.
Salgın mı hikaye?
Ben hepsinin hikaye olduğunu.
Ama insanlar ölüyor.
Ölüyorlar yani, nasıl ölüyor? Bunun bir, yani nasıl diyeyim? Şu an Türkiye genelinde kaç kişi ölüyor günde?
250'nin üzerinde.
Normal ölüm.
Evet.
Yine değil mi? Bunları getirip bana mı bağlayacak? Covid'e mi bağlayacak? Ben o kadar Covid'in içinde yaşadım. Ayaktayım, hiçbir şey olmadı.
Çevrenizden kimseyi kaybettiniz.
Herkes söze düşmüştü. Ona da diyor Covid, Covid de değil ki zaten bir hastalık. Nasıl diyeyim? Soğuk algınlığı bir hastalıktır. İçinde de.
Ama bu soğuk algınlığı dediğiniz hastalık öldürüyor.
Ben de içinde yaşadım. Niye öldürmedim ben abi? Ben ölmeyene kadar bilmiyorum ki yakalandım yakalanmadım.
Yakalandınız mı?
O arkadaşlar da aynı. Gördüğüm insanlar hiç, benim çevremde hiç kimse ölmedi Covid'den. Sen aşı oldum.
Aşı oldunuz mu? 2 dozunuzu.
Yok, son tek doz oldum, daha olacak.
Hı hı.
Bir daha nasıl diyelim, zaten hastaneye gidiyor, bir iğne vuruyorlar. Ne iğnesi bize bilmiyor. Bize gidip buraya arada ne olacak sonra?
Daha kimse kimseyi umursamıyor. Hastalık yani artmış, bayağı artmış. Hani biz şu an korkuyoruz çünkü yeni bir virüs de var. Kimse maskeye dikkat etmiyor, sosyal mesafeye dikkat etmiyor. Herkes akrabalık ilişkisi içerisinde olmasın, yok ayıp olmasın diye diye gerçekten hastalandık ve ben bu nedenden dolayı dedemi de kaybettim. Sosyal mesafeye gerçekten dikkat etmemiz lazım. Maske takmıyorlar burada. Hani çoğu insan öyle. Bunlara dikkat etmedikleri için de vakalar bu yüzden artıyor. Aşı olmadım çünkü her yandan bir ses çıkıyor. İyi değil, onaylanmamış, onaylanmış diye. Bazen düşünüyorum olacağım diye ama bazen de olmak istemiyorum açıkçası.
Kararsız kalma sebebiniz nedir?
Çünkü insanlar dört bir yandan farklı şeyler söylüyorlar. Yani millet ayağa kalkmış. Twitter gündemlerine bakıyorum. Kimi diyor işte olmalıyız, kimi olmamalıyız. Yani ben bu ikilemin arasındayım ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Henüz karar da vermedim.
FDA BioNTech aşısını onayladı, biliyor musunuz? Duydunuz mu?
Evet, bunu duydum.
Hı hı. Bu fikrinizi de nasıl etkiledi?
Evet, onayladı.
Etkiledi mi?
Ben de bunu yeni duydum zaten. Bilmiyorum, belki olabilirim de. Henüz belli değil ama.
Çoğunluk sosyal mesafe kurallarına uyulmaması ve yani aşı oranlarının az olması, aşı yapılmayan insanların ve insanların bu konuda şüphelerinin olması. Yani buna dayanıyor.
Ne gibi şüpheleriniz var?
Yani ne gibi düşünen insanlar aşı olsa bu geçiş şeylerini daha iyi kapatabiliriz.
Neden aşıya karşı yani bir direnç var mı var?
Yani aşıya karşı bir feodal bir düşünce var diye düşünüyorum ben. Ve devlete karşı bir güvensizlik.
Nedir bu? Nedir bu? Yani güvensizlikten kastettiğiniz nedir?
Yani güvensizlik hani Siyasi olarak düşünenler bir şeyin olacağını düşünüyorlar.
Ne gibi bir şey?
Yani şey olarak hani ne bileyim siyaset olarak hani Kürdüm, şuyum buyum farkındalık şeyinden hani yani tabii dediğimiz gibi feodal hani daha derin düşünenler. Ama bir de şöyle düşünenler var, dini boyuta dayandıranlar var. İşte Allah'ın verdiğini Allah alır gibisinden şey yapanlar var.
Hı hı.
Onu da düşünen insanlar var. Bunu bir yıkamıyoruz.
Hı hı.
Ama aşı oranını yükseltmek lazım. Diyarbakır gibi bir yerde 2,5 milyon nüfus daha şey olabilir.
Hı hı. Siz aşılarınız oldunuz mu?
Oldum ben. 2 doz oldum.
Hı hı.
BioNTech. Çevremde de olan bütün akrabalarıma, eş dostuma da önerdim.
Hı hı.
Elimden geldiğince de çoğuna da yaptırmaya çalıştım.
Aşı oldu mu? İlk aşımızı olduk. İnşallah bir dahaki aya ikinci aşımızı da olacağız. Bunun sebebi ise Diyarbakır'da artan vakalardan dolayı insanların ölüm oranları özellikle çoğalmasından dolayı hastaneleri görüyoruz, yoğunluğu görüyoruz. Çocuklarda da görülüyor, yaşlılarda da sürekli gördüğümüz bir durumdur. İnsanlar baktıkça gerek aşı olmasını benimsemesi lazım. Yani herkesi aşıya davet ediyoruz, yani aşı olması gerekmektedir. Çünkü artık insanların bırak da içlerimizden birilerinin daha gidiyor artık. Mesela hani genç, yaşlı artık fark etmiyor. İnsanlar yanımızda, akrabalarımızda ya da anne babalarımızdan ölüm oranlarını görüyoruz. Yani aşıyı tavsiye ediyoruz insanlara. Herhangi bir durum da olmadı, yaşanmadı biz. Bir sorun da yaşanmadı. Mesafedir, kuralları artık da boş vermeye çalıştı. Artık insanlarda bir sıkınlık oldu. Ne olacaksa olsun havası benimsendi. Artık insanlar da sıkıldı daha doğrusu bu durumdan. Değil mi? Sıkılıyor artık. Daha belli bir süreden sonra adamlar da artık mesela maske takmıyor insanları görüyorsunuz zaten. Ben de takmıyorum artık. Yani daha sadece
Ben kulağıma takmıyorum.
gerekli yerlerde kullanıyoruz. Kapalı alanlarda artık kullanıyoruz. İnsanlar belli bir süreden sonra bırakmak zorunda kalıyor.
Korona zengine yok, fakire var abi. Fakire korona var, zengine yok. Vallahi ciddi diyorum. Ya abi öyledir.
Vallahi ölüyor yanımızda da ölüyor.
Şimdi bu korona zengin zengin olur, fakir fakir olur. Ben ne anladım korona?
Yok, zengin fakir ayırmıyor. Zengin fakir ayırmıyor.
Abi var ya.
Sanatçılar da hepsi, sanatçılar da
3-4 defa aşı olan da korona oluyor gene.
ya oluyor ama bağışıklığı bir daha
Ha? Bana bu açıklamasını yap.
Siz aşı oldunuz mu?
Ben olmadım, olmam da.
Neden?
Korona da oldum, gene çok şükür ayaktayım.
Neden aşı olmuyorsunuz?
Olmuyorum. 5 yıl sonra ben nereden bileyim bu korona bana ne etkisi olacak? 10 sene sonra.
Bu kadar insan ölecek.